Хорошая работа, Олег.
Ты спросишь, что мы ил, сука, Desert Eagle. Сиропа где-то литр, давно устал от этих игр. Могу.
Herkese selam arkadaşlar. Ben Önder. Kanalın ilk sesli lan dur bir.
Selamlar.
Kanalın ilk sesli videosuna hoş geldiniz.
<laughs>
Yanımda Adem var. Adem hoş geldin.
Hoş buldum.
Birkaç saat önce bir gönderi paylaştım kanalımdan. Sıfırdan bir seriye başlayacağım. Yani Shaiya E G'de sıfırdan çar kasıp set dizmeye o şekilde bir video çekeceğiz artık. Bakalım bu çara video harici giriş yapmayacağım. Çara girdiğim zaman full kayıt alacağım zaten. Ne gelişirse ne yaptıysam çarın videosunun gelecek yani. Adem'e de bahsetmiştim. Çoğu ekip arkadaşıma da bahsettim bu mevzudan. Adem de konuk olmak istedi. Tekrardan hoş geldin Adem.
Hoş buldum.
Ya şimdi biz çarı kasacağız. Adem de zaten pagan kasacaktı. Beraber kasalım dedi. Ben zaten çoğu kasılma yerini hızlandırırım. Çünkü kasılmayla alakalı bir tane video çektim. Sürekli kasılma videosu çekmenin de bir mantığı yok. Öyle bir peti alayım. Adem sen de yap görevlerini. Sonra kasılmaya geçelim.
Hemen yapıyorum.
Şimdi bu çara herhangi bir şekilde depomdan herhangi bir item aktarımı olmayacak. Ama bir tane skin alacağım sadece. O da görüntü amaçlı. Zaten ekstra verdiği bir özellik yok. Başka bir şey yok. O da görüntü açısından daha çok hoşuma gidiyor. Zaten şöyle bir şey göstereyim. Şöyle oyunda çantanızı ve deponuzu kitleme özelliği var. C T R L sol tık ile kitleyip açabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Ben bu dört ile beşinci depoyu veya altıncıyı kullanırım, beş ile altıyı. Çarda kastığım bütün her şeyi buraya depolayacağım. Yani buradaki itemlerle herhangi bir şekilde birleşmeyecek kastığım itemler veya başka bir şey de almam zaten çara. Silah skin harici. Zaten bunu da bu çardan çıkınca kendi çarıma aktarırım. Onun dışında nasıl çarı kasabilirsiniz sıfırdan? Onun bir içerik olsun diye bir başlayayım dedim. Zaten bir suikastçı dizme hevesim vardı. Ufaktan da biz başlayalım artık çarı dizmeye. Evet Adem, hadi hızlandırıp geçelim buraları. Şimdi gönderide çoğu kişi avcı aç dedi. Ya avcı kasmanın artık cılkı çıktı. Zaten biliyorsunuz ki ekip liderimiz Papria yani Doğukan zaten kendisi de YouTube kanalına bir ton avcı videosu atıyor. Bir de bu, onun üstüne ben de gelip avcı kasayım desem yani çok saçma olur. Adam o kadar emek vermiş, gitmiş yarın videosunu çekmiş. Her gün zaten adam avcı da oynuyor. Gidin bir zahmet oradan öğrenin avcıyı yani. Evet arkadaşlar, şimdi çarımız seksen oldu. seksen olduktan sonra ne yapmalı? Nasıl bir yolu takip etmeliyiz? Onu göstereceğiz ufaktan. Zaten yine farma geçtiğim zaman videoyu hızlandırırım. Adem ben kapalıya geçiyorum. Çarın relik şeylerini alayım bir, nesnelerini.
Tamam, ben de geçeyim alayım kendikilerimi.
Şimdi suikastçıda Oblivion takılmaz aslında ama ben başlangıçta çara hiçbir şey almayacağım için zaten sıfırdan başlayacağınız için diyeyim daha doğrusu. Oblivion'u almanız lazım çünkü çara tazı iki lazım. Yavaş koşuyor. Zaten N O S bitince bu daha da düşecek. Zaten ilk farm bölgesinde tazı düşüreceğiz. Ben tazı düşürene kadar bir Oblivion takarım. Bir de şunu takacağım. Bizim Türkçe anlamında karın deşeni takacağım. Ondan sonra değiştiririm ben zaten. Bir Oblivion alayım.
Benim ne almamı önerirsin?
Yani şimdi a, Pagan'da ne vardı bilmiyorum ama bir fotoğraf atarsam bakarız aslında.
Yani birkaç tane efektler falan var. Hemen atayım ben.
Sen de aslında Oblivion takabilirsin başta. Çünkü Şimşek üç Ve tazı iki efekti veriyor.
Ya
Her çara kullanılmalı. Ben savaşçıda onu kullanıyorum mesela.
Ben aldım zaten onu. İkincisi için sordum da.
İkincisi için yok ya, Toxic Trap iyi değil.
Toxic Trap alabilirim aslında ya.
Şey var sanki orada. Deprem var ya. Alan skill vardı sanki onda.
Evet.
Öyle bir tane relik vardı.
Evet var.
Onu kullanabilirsin. Tamam, relikini al. Şimdi ben reliğimi taktım. Zaten başta bir on tane Efsun nesnesi veriyor. Ben onları bir basayım. Hata yükselsin hesabın. Hatanın yükselmesine de gerek yok. Zaten başta yapacağımız farma tek atıp geçiyorsunuz. Paris Raigo'da farm atacağız başlangıç için. Bu nesneyle artı on ikiye kadar basılabiliyor aslında. Şu an İbneli yine artı onda kırdı ama sorun değil. Hadi gidelim o zaman. Ben Kares'e geçtim. Raigo'ya. Akçe de basabilirsiniz şu gelen akçeleri petle kostüme. yedi günlük olsun ama yedi günde artık bir kostüm çekersiniz zaten. dört yüz M'le bir bir arası kostüm otuz günlük. Onun farmını da yaparsınız yedi günde herhalde. O parayı zaten ben şimdi buradan kasacağım. Saçma sapan S P geldi de buna. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi burada ne kadar süre bir farm atmamız gerek. Onun bir kısa bilgisini vereyim. Burada takı nesnesi düşüyor. seksen takı. Drop takı nesnesi var burada. Ondan bir beş yüz seksen tane toplayana kadar burada farm atın. Ekstra olarak zaten size sikke veriyor. Seviye dört, seviye üç ve seviye beş. yirmi beş M zaten o. O nesneyi kasana kadar garanti bir iki yüz üç yüz M her türlü kasarsınız diye düşünüyorum. Oranlarda bir değişiklik yoksa tabi. Ekstradan dediğim şimşek lapisi düşecek zaten. Şimşek bir, iki, üç. Max flash yani. Bir de tazı iki falan düşüyor. Ekstra ne düşüyor? Mek iki düşüyor.
Mekanikler.
Mekanik iki. Evet, mekanik iki de düşüyor. üç de düşüyor galiba. Bir buradan düşmüyor. Heart lapisi de düşüyor. Seviye yedi, seviye sekiz ve seviye altılar da düşüyor buradan. Ekstra lapis kasacağız işte. Yani beş yüz seksen tane nesne kasana kadar burada farm atacaksınız. Ondan sonra diğer farm bölgesine geçeriz zaten. Biz bir nesneleri kasana kadar bir farm atalım. Ondan sonra gelelim o zaman. Büyük ihtimalle ben hızlandırırım yine. Size şimdiden iyi seyirler arkadaşlar.
eight oh eights held down like a paperweight. She just wanna come round, but I made a way. Want my money needed now, on a paper chase. Make the bass blow out with the eight oh eights, out with the eight oh eights, down like a paperweight. She just wanna come round, but I made a way. Want my money needed now, on a paper chase. Make the bass blow out with the eight oh eights, out with the eight oh eights. Wait, wait. They just told me slow my drinking like the A A. I just couldn't even answer with a straight face. If you try to do me dirty, make his playmate vacate. Took it to my place, ayy, thinking how I'm picking on you, look up in the trap.
Kick it with the click and keep on creeping with the gat. Acting all the act.
A few moments later.
Don't know how to act. Some nigga check my shit and my bitch brought it right back. It's like, like that way my dogs bite back. Hey, my fabric cost you running, I ain't check the price tag. I might hijack a new iMac. Boy, I'm about to, about to try to push me, might snap. I'm like, like that. I might sidetrack to pull up, have your thought of bitch, she got a thigh gap. It's like, like that. Don't try to fight back. My wrist is like a river, finna need a kayak. Waist held down like a paperweight. She just wanna come round, but I made a way. Want my money needed now on a paper chase. Make the bass blow out with the eight oh eights, out with the eight oh eights, down like a paperweight. She just wanna come round, but I made a way. Want my money needed now on a paper chase. Make the bass blow out with the eight oh eights, out with the eight oh eights. Down like a paperweight. I'm just making my rounds like it's make or break. I don't fuck with clowns, I don't play with fake. I'm just rolling up loud like an eight oh eight, loud like an eight oh eight, down like a paperweight. I'm just making my rounds like it's
Two hours later.
make a break. I don't fuck with clowns, I don't play with fake. I'm just rolling up loud like an eight oh eight, loud like an eight oh eight. Get an eighth, medicate, cook a bomb and detonate. I'm trapping in the booster, put that right up on my resume. I levitate, elevate, separate from any hate. I'm smoking on that presidential, looking like the head of state. I'm getting paid every day, getting laid every way. My homies had to get away, so pulling as the getaway. Yo way, Chevrolet, upgrade, escalate. Still I'm moving cautious, if I don't, they might interrogate. Get an eighth, medicate, cook a bomb and detonate. I'm trapping in the booster, put that right up on my resume. I let them hate, ventilate, penetrate their mental state. Peeping from my angles, got them looking like the N S A. Rep champ, heavyweight, yo clamp, featherweight. All I did was take a chance, you would just go hesitate. Net worth, escalate, network, making plays. When life would give me lemons, I put lean up in my lemonade. I just threw some hundreds in the club like it's a bank. Fucking up the function, need to fix it with a crank. I've been out here ducking cops, so what the fuck you think? I've been yelling for the ops and spraying like a tank. I, I, I get out of drink, pack, packing on the stank. My hustle been a struggle like I'm flexing doing planks. Lick, licking with the lank, split, spliffing up the dank. They said I went too crazy with the flow, I need a shrink. Trees, low fees, yo, bitch up on her knees, it's like I really be the king of this. I do as I please. Cocaine keys, these Balmain jeans, and I'm really about to get it, not gonna stop by any means. Real O Gs, yo, bitch up on her knees, it's like I'm really about checks, cause my Nikes don't crease. Cocaine keys, these Balmain jeans, and I'm really about to get it, not gonna stop by any means.
Toplamda beş yüz seksen tane kastım. Ben takı nesnesiyle işim bitti. Bu haritada da işim bitti denebilir. Videoya ara verdim biraz. P V P başlamıştı diye. P V P bittikten sonra geldim tekrardan farm'a devam ettim. Adem benden önce P V P'den çıkmıştı. O yüzden benden önce farmladı. Oyundan çıktı zaten. Şu an gecenin saat biri. biri on beş geçiyor hatta. Adem'in yaptığı farmın S S'ini ekrana koyarım zaten şu an. Ne kadar para kastı. Zaten o da aynı şekilde benim gibi beş yüz seksen tane kastı ve bıraktı zaten.
Şimdi takıları almaya gideceğim. Yani farm bu şekilde. Düşenler vesaire. Birazdan çantayı toparlarım. Elimizde neler var neler yok gözüküyor zaten. Ben bir takıları alayım geleyim. Şimdi takı görevlerinin yerini bilmeyen arkadaşlar için de gösteriyorum. Iris'te, yani başkentte tam fareyle gösterdiğim yerde görevler mevcut. Takılarınızı buradan alıyorsunuz. Bütün görevleri tek tek almanız lazım çünkü beş tane takı var. Oyunda sinerji sistemi olduğu için beşinden de ayrı ayrı almanız lazım. Öyle göstereyim. Yanda zaten verdiği statları gösteriyor sinerji sisteminde. Bu beş tane takıyı almadığınız sürece sinerji sistemi aktif olmuyor. O yüzden beş tane görevi ayrı ayrı alıp vermeniz lazım. Zaten beş yüz seksen tane ile hepsini alabiliyorsunuz. üç tane fazladan kasmışım. Bunu atalım, işimize yaramayacak daha. Siz atmayabilirsiniz. Çünkü farmda yine düşecek. Panoya satabilirsiniz. Ben onunla uğraşmak istemiyorum sadece. Diğer takıları çıkartabiliriz şu an. Gördüğünüz gibi şu an sinerji sistemi aktif oldu zaten beş tanesini taktığımız için. Ben bir çantayı toparlayayım. Çarı da birliğe alayım. Ondan sonra geleyim. Evet, çarı birliğe de aldım. Şu an kastığım lapisler bu şekilde. Seviye altı, seviye yedi, seviye sekiz lapis düşüyor zaten dediğim gibi. Ekstradan tazı vardı işte, tazı iki. Bir de şimşekler var bu şekilde. Seviye üç de atıyordu. Seviye üçleri zaten N P C'ye sattım. Bir de işimizi görecek olan şu mekanik lapisler. Takı setimize basacağız. Düşen lapisleri. Bakalım bir ne kadar para kasmışız. Şöyle bir satayım. Toplamda dokuz yüz otuz M para kasmışım. Sadece takıyı farmlarken. Zaten mobu kestikçe de yüz K yüz K birikiyor o şekilde. Oradan da bir para vardı. Toplamda bir B farmlamış oldum. Sadece takı farmlarken. Yani Raigo kötü bir farm yeri olabilir ama başlangıç olarak en iyi farm yeri diyebilirim. Çünkü moblar tek yiyor. Bir de ben suikastçıyla kastım. Daha uzun sürdü benim için. Şimdi takıya basacağız lapisleri ama elimizde operatör yok. Yani kastığımız parayla operatör alacağız mecbur. Yani operatörü kasabiliriz zaten aslında ama zaten panoda uyguna satılıyor. Yani gördüğünüz gibi seksen dokuz M var. doksan M'de yüz tane operatör. Her türlü işimizi görür. Yani almak istiyorsanız alın. Almak istemiyorsanız da zaten bir sonraki farm yerinde düşüyor. Ama almanızı öneririm. Zaten bayağı bir gidiyor. Seti de lapisleyeceğimiz için çoğu lapis kırılıyor. O yüzden her türlü operatör şart. İyi bari sonuncu da geçti. Şuna da ben bir basayım. Birlik evine gelme sebebim lapis basarken daha düşük bir ücret alması. Bir de daha yüksek oranda basıyor lapisleri. O yüzden birlik evine geldim. Bir de akçe alacağım ben buradan. Akçe de lazım bana. Ama burada yok gibi. Neyse, önemli değil. Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda yeni farm yerine geçeriz. Orada farmlarız. Serinin devamını istiyorsanız, devam etmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtirsiniz. Buraya kadar izleyen herkese teşekkürler. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.